Mia küçük tatlı köpek, evin içi neşe dolu. Her sabah uyanır, cıvıl cıvıl sabırsız bekler mama dolu. Annesi ona yapar güzel yemek, kabak, havuç ve patates. Bir de brokoli, yeşil renkte, hepsi onun için birlikte beste. Mama saati geldi, Mia sevindi. Karnı tok, ruhu mutlu şimdi. Mutfağı doldurur sevgiyle, Mia yer. Annesi gülümser zevkle. Havuçlar kırmızı, tatlı tatlı. Patatesler yumuşak, narin narin. Kabak dilimleri sarı sarı, brokoli de ne güzel kararı. Mia koşar mutlu mutlu, annesi arkasında. Eller dolu, mama kabı önünde duruyor. Mia koklar ve hemen yiyor. Mama saati geldi, Mia sevindi. Karnı tok, ruhu mutlu şimdi. Mutfağı doldurur sevgiyle, Mia yer. Annesi gülümser zevkle.